Merhaba öğretmenim. Bugünkü dersimiz fen bilgisi. Hmm. Dersimizin konusu sizi biraz zorlayacak. Acaba ne? Altın ayıcık mı? Öğretmenin bu durumdan hoşnut olacağını pek sanmıyorum. Ah pekala, açsan açsındır. Ve bunlar çok lezzetli. Hmm. Ha? O atıştırmalıkları bırak ve kitaplara odaklan. Keri Bayan Loli'nin kurallarının çiğnenmesini sevmiyor. Karton Keri sahnede. Şimdi ne olacak? Ee, evet. Bayan Loli Keri'nin atıştırmalığını asla bilemeyecek. Çok sinsice. Betty, bir şey düşün. <laughs> Evet. Ha? Öğretmenim, bir sorun var. Ve karton devriliyor. İşte bu. Ha? Paçayı ele verdin. En gözde öğrenci sınıfta yemek mi yiyor? Çık dışarı. İyi oynadın Beth. Hey, hangi filmi izliyorsunuz? Ah, Sam. Havalı davranın bayanlar. Hı hı. Hey Sam, biraz mısır almaz mısın? Ah hayatım, Keri'nin bundan hoşlanmayacağını biliyordum. Ah! Şu mega mısıra bakın. Aha, Sam direnemeyecek. Aha! Betty, bir şey yap. Ne? Bir mega mısır için paramız yok ama o yapacak. Ne? Aman tanrım. Bir kase patlamış mısır mı? Belki bize bunun nasıl olduğunu söylersin. Şimdi ev yapımı patlamış mısır torbamıza ekleyelim. Neredeyse bitti. Güzel kapışma. İkramlar hazır. Şimdi Keri daha da iyi bir şey bulmalı. Vay. Arkadaşlar şuna bakın. Bir insanın karnına kaç mısır sığabilir? Aman tanrım. Yavaş ol hanımefendi be. Keri kocaman oldu. Keri! Wow! Lanet olsun, her yer battı. Hey! Görünüşe göre bir müşterin var. Müşteriler galiba. Oh, her neyse. Bu ikisi atıştırmalıklarını aşırdı bile, süper. Zavallı kız bile mi? Tabii ki. Zengin kız Keri'nin her şeyi var. Aa! Her şeyden kurtulabileceğini sanıyor. Bu kadar emin olma.
Yemek kavgası. İşte başladık. Ha? Ah, olamaz. Tarihin en büyük cezasını almaya hazır olun kızlar. Ve sınıfta yemek yok kuralı mı? Ah aman tanrım, bu berbat bir şey. Hey Lol, atıştırmalık için aşağıda bir şeyler mi saklıyorsun? İşte bu. Aman tanrım, bu çocuklar aç aç. Sınıftaki hiçbir yiyecek bu derece parçalanmamıştı. Gizlice yemek imkansız. Hay aksi, üzgünüm Loli, yapacak bir şey yok. Şimdi ne olacak? Geriye kalan tek şey bu küçücük cips. Bu şekerler acaba hayatta kalacak mı? Hayır, kesinlikle onlara da saldıracaklar. Yeter ama! Lanet olsun! Bu kadar yeter. Başka bir şey bulmalıyız. Hadi gidelim. Atıştırmalıklar bizi bekliyor. Bu atıştırmalıkları gizlemenin bir yolu olmalı. Bir çift bal kabağının içine bakmak kimsenin aklına gelmeyecek. Kesinlikle dahice. Ve bitti. Bir bal kabağı gazozlu, diğeri ise cipsli. Hadi eğlenelim. Hadi yemek yiyelim. Akbabalar! Ne oldu? Bal kabağıyla bir şey yapmak istemiyor musunuz? <laughs> Aha, işte bu. Görünüşe göre işler plana göre gidiyor. O tatlı mı tatlı gazozdan bir yudum alalım. Bunu hak ettin. Hadi afiyet olsun bakalım. İşte Tracy geliyor. Atıştırmalıklarına izin yok. Bırak onları dostum. Bırakacak o kadar çok şeker var ki. Tracy, bir yol bul. Hadi yapalım şunu. Ne planlıyor? Sadece bekleyin ve görün. Ah tehlikeli kız. Bu şekerler gerçekten işe yaradı değil mi? Böyle görünürsen bu gardiyandan ömür boyu bedava bilet alabileceğini düşünüyorum. <laughs> Tracy gardiyanın dikkatini dağıtırken diğer ikisi atıştırmalıkları içeri sokmaya çalışıyor. Harika iş. Şimdi gidip filmi izleyecekler. Evet evet, elbette devam edin. Bence güvenlik kızımıza tutulmuş görünüyor. Kesinlikle. Siz kızlar dahisiniz. Çikolata, bir randevu ve evlilik. Tracy, kendini hazırla. Tracy bebeğim, hayatımın geri kalanını seninle geçirmek istiyorum. Aa, aa, neredeler? Tracy neden?
Selam Loli. Neden yüzün asık? İşte yaptın. Şimdi telefona takıp şarkıları dinleyelim. Muhteşem. Ne oldu kızım? Bu sinir bozucu teller çok fena olabilir. Bekle. Bence doğru pozisyondayız. Bu kız yıllardır bu ucuz şeylere sahipmiş gibi görünüyor. Mina! Kesinlikle anlayamaz. Bu zengin kız akla gelebilecek en son teknolojiye sahip. Sadece kendi araçlarımızı yapmak zorunda kalacağız. Ah, bu nasıl bir şey böyle? Pek sanmıyorum. Aman tanrım, Loli! Okul gününe dünya çapında bir elektrik kesintisine neden olarak mı başlıyorsunuz? Loli! Hadi bakalım, Mukbang moda şovunun zamanı geldi. Bu şey bayağı Mina'ya milyonlar kazandıracak. Ne zaman pasta yese kılık değiştiriyor. Fakat hiçbiri gerçek değil. Yine de yapım ekibinin yardımıyla öyle görünecek. Harika! Uuu la la! Hatta saatlerdir pasta yiyormuş gibi görünüyor. Şaşırtıcı! Ne yetenekli bir film ekibi ve oyuncu. Bu film ekibinde olmak için büyük paralar ödüyor. Hmm, neredeyse bitti kızım. Bir bakalım ne oldu? Bu harika! Bir başyapıt. İşte son ürün. Vay vay vay! Bu tamamen gerçek görünüyor. İyi işti millet. Loli bunun gerçek olduğunu düşünüyor. Tüm arkadaşlarına bu yeni pasta tüyosunu anlatıyor. Aman tanrım, bunun nasıl olacağını merak ediyorum. Tam beklendiği gibi hiçbir şey olmadı. Hayır Loli, sakin ol. Sakin. Pekala, çok teşekkürler Mina. Elimizdeki tek şey pasta dolu bir yüz. Bunu yaşayacağını sanmıyorum dostum. Ha! Lanet olsun! Hey, vay! Amina'nın matematik dersi için bir çevresi mi var? Bu her gün gördüğüm bir şey değil ha. Pekala tamam. Moda şovu yeter. Derse başlamalıyız. Ah, bu kız zengin ve ünlü. O gerçekten hayatı yaşıyor. Olamaz. Çok kıskanç. Ve görünüşe göre Hayley de öyle. Ah, öz çekimlerin karton bir telefonda pek işe yaramaması dışında. Ah, ah! B planı. İşte bu. Bu ayakkabı iş görür. Ha! Tamam, işte bu mükemmel öz çekim çubuğu.
Değil. Hadi ama. Kahretsin. Ah! Hayley! Şey, bunu seni viral hale getirebileceğini hayal ediyorum ama muhtemelen en iyi şekilde değil. Hey, en azından şu çöp tacı biraz havalı sanırım. Kötü bir gün kesinlikle. Ah, olamaz. Bir saniye. Hayley, şuna bak. Telefonuna bak. Biz viral olduk baby. Bakın. Çöp kutusu kraliçesi. Onlar seni seviyor. Hey, Deni'ye bak. O burgeri yerken ne kadar da yakışıklı görünüyor. Ve görünüşe göre hala aç. Kalbinin anahtarı işte bu. Beş yıldızlı bir yemek. Amina ne bulabilir? Ah evet. İşte seçenekleriniz. Bir saniye bekle. Süper bir burgere sahip olacak. Olabildiğince çabuk olsun lütfen. İşte buradasınız hanımefendi. İnanılmaz bir burger. O esnada... Ay tanrım, bu kızın parası yok. Burada bulabileceği en iyi şeyin bir... Ah, ketçap olduğunu açıklıyor. Bunu kendi gözlerimle gördüğüme inanamıyorum. Hadi. Hey, ah vay canına, Bayan Ketçap. Neden, neden? Kahretsin. Sanırım başka bir şeye ihtiyacımız olacak. Evet, duş. Ayrıca bu fare peyniri işinizi görecektir. Oo! Ha? Hayley? Ve bu... Oo! Sparky'nin et ikramı mı? Deni'ye bu korkunç malzemelerden asla bahsetmemek konusunda hemfikiriz. Olamaz, bitmek üzere gibi. Pekala Dan, nasıl buldun? Bu harika. İşte mükemmel. Ah hayır. Amina'nın burgeri rekabeti durdurmak için burada. Lanet olsun. Ama bu şeyi nasıl yiyecek? Bekle. Dikkat et. Of. Üzgünüm Heos. Bu ne hal? Ah, bekleyin. <laughs> Hey, izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Görüşürüz.